Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mardin'den sesleniyoruz. Yanımızda WOW Erkek Kuaförü'nün sahipleri bulunuyor şu anda. İki erkek kardeşler Mehmet Bey ve Şehmuz Bey. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hamdolsun. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Şehmuz Bey, sizler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Öncelikle Mehmet Bey'den başlamak isterim. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Tabii ki efendim. Biz yaklaşık 15 seneden beri bu sektörde çalışıyoruz. İsmim Mehmet Salih Bozkan. Elimizden geldiği kadar topluma ve vatandaşlarımıza gereken ilgiyi göstermeye çalışıyoruz.
Şehmuz Bey, sizleri de tanımak isteriz.
Ben Şehmuz Bozkan. Mardin'de 15 senedir bu işi yapıyorum. Müşterilerimi memnun etmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki Mehmet Bey, bizlere buradaki faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki biz burada sadece hani çalışmak amacıyla bu işi yapmıyoruz. Elimizden geldiği kadar topluma faydalı işler yapmaya çalışıyoruz. Bunu biraz açmak istiyorum bu konuyu. Şimdi göründüğü gibi dışarıda bir sürü gencimiz var. Yani hepsi işsiz. Biz bu gençlerimizi elimizden geldiği kadar topluma kazandırmaya çalışıyoruz. Gerektiği üzere ücretsiz dersler veriyoruz. Gerektiği yerde ücretli dersler veriyoruz. Gerektiği yerde çırak yetiştirmeye çalışıyoruz ki ileriki zamanlarda bu sektör kaybolmasın diye. Ve elimizden geldiği kadar hijyen olarak da çıraklarımıza gerçek anlamda hijyenik açıdan önemli eğitimler veriyoruz yani.
İşinizden önce aslında toplumdaki insanların, işsiz özellikle gençlerimizin yardımına koşmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Onlara istihdam sağlamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki tam olarak burada neler yapıyoruz saç sakal kesimi dışında?
Tabii. Tabii. Şimdi burada aklınıza gelen hani erkek kuaförlükle ilgili gerektiği yerde bazen bayan müşterilerimiz de geliyor. Biz bay bayan ama ağır basan erkek olarak, erkek tıraşları olarak sakal tıraşı, kulak temizleme, saç kesimi, kaş temizleme, kaş düzeltme gibi ağda çalışması yapılıyor efendim burada. Yani aklınıza gelen bütün faaliyetler burada mevcuttur. Tabii iş yerimizde artılarımız da var mesela. Çoğu özellikle ben bunu belirtmek istiyorum. Mesela biz insanlar mesela kuaföre giderken, erkek berberine giderken insanlarımız berberde biraz sıkıntı çekiyor. Ne açıdan sıkıntı çekiyor?
Mesela sıkışıyorlar, lavabo yok. Biz mesela bu imkanı yani insanlarımızda sağladık. Yani berberlerde mutlaka ama mutlaka lavabo olması gerekiyor. Biz bunu düşünerekten şu anda kendi iş yerimizde lavaboyu bulundurduk ve müşterilerimizin hizmeti yani memnuniyeti için bu uygulamayı yaptık.
Bir erkek berberinin içerisinde bulunması gereken her türlü imkan, her türlü ürün, saç, sakal, tıraş kesimimiz mevcuttur.
Evet, aynen. Evet, kesinlikle.
Peki Şehmuz Bey, sizlerden devam etmek isterim. Buradaki ürünlerimizden, faaliyetlerimizden bahsettik. Peki bir saç sakal kesimi yapılırken nelere dikkat edilmeli?
Şimdi usturayı kullanırken biz sakalı keserken mesela usturayı jileti değiştirmeden önce usturayı yakıyoruz. İlk önce kolonyayla %80 alkollü kolonyayla yakıyoruz. Ondan sonra hijyen konusuna gelirsek bizim günlük havlularımız yıkanıyor ya da değişmeli tek kullanımlık havlularımız var. İşte müşterimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Hijyene çok dikkat ediyoruz. İşte saçları keserken özellikle makaslarımız, taraklarımız bunların hijyenine çok dikkat ediyoruz.
Bütün ürünlerimizi dezenfekte ederek müşterilerimize buna karşı bir hassasiyetle yaklaşıyoruz. Biliyorsunuz malum pandemi koşulları zaten ama siz anladığım kadarıyla pandemiden önce de pandemiden sonra da hijyene ve titizliğe çok önem vererek ilerlemişsiniz. Peki Mehmet Bey, buradaki kapasitemizden bahsetmek isterim ben. Aynı anda kaç tane misafir ağırlayabiliyoruz?
Efendim burada malum bahsetmiş olduğunuz gibi daha önce mesela burada 5 kişi, 10 kişi bir arada oturabiliyordu. Yani tabii biz mesela farkında olmadığımız için korona sayesinde biz artık bir farkındalık oluştu kafamızda. Şu anda fazla misafirleri içeride bekletmeden, hijyen kurallarına aykırı olmadan biz elimizden geldiği kadar bizim mesela iş yerimizin karşısında park var. Biz mesela içeride bir kişi varken ikinci şahsı içeri almıyoruz. Ya da mesela en fazla iki kişi içeride bulunduruyoruz. Burada iki kişi olduğumuz için. Üçüncü şahıs geldiği zaman kendisini dışarıda ya da başka bir yerde, uygun bir yerde kendisini ağırlayarak çayımızı, kahvemizi ısmarlayıp tıraştan sonra hijyen kurallarına uygun bir şekilde temizliğimizi yaptıktan sonra kendisini içeri davet ediyoruz. Bu şekilde çalışmamızı sürdürüyoruz.
Sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden izleyicilerimiz ve müşterileriniz sizleri tercih etmeli?
Şimdi bilindiği gibi mesela gerek pandemi döneminde, gerek koronavirüs döneminde, gerekse temizlik konusunda gerçek anlamda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi mesela bazı yerlere gidiyoruz. Yani ben hani hiçbir sektör yani herhangi bir berberi kötülemek istemiyorum. Lakin gerçek anlamda biz çok titiz çalışıyoruz. Yani bu çok önemli bir detay.
Bizi öbür firmalardan ayıran ince nokta temizlik, hijyenimizdir yani. Biz yok işte bu geldi bunu boş ver, yok şu geldi şunu boş ver. Kesinlikle bizde öyle bir şey yok. Biz kim olursa olsun, yani ucuz da olsa pahalı da olsa kesinlikle biz müşterilerimizin temizliğine çok önem veriyoruz.
Peki sizlerle nasıl iletişime geçebilir izleyicilerimiz bu güzel hizmetten yararlanabilmek için?
Şimdi zaten biz internet üzerinden WOW Erkek Kuaförü diye bizim işletmemiz var. WOW Erkek Kuaförü yazıldığı zaman burada bütün faaliyetlerimiz, yapılan çalışmalarımız hepsi mevcuttur. Yani bir erkek ve bayan kuaföründe uygulanan bütün çalışmalar bizde de mevcut diyebilirim efendim.
Sosyal medya hesaplarınızdan bunların görüntülerine ulaşabilirler.
Sosyal medya, evet.
İletişim numaranıza ve konumunuza buradan ulaşabilirler. Sevgili Mehmet Şehmus kardeşlere verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.